Belediye Başkanımız Büyükşehir'le Ereğli el ele verince Ereğli Belediyesi, Ereğli'de çok güzel şeyler oluyor. Büyükşehir Belediye Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ereğli'nin menfaatine ne varsa Uğur İbrahim Altay onun altına imza atar. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bugün hep birlikte gençlerimiz için artık bir marka haline dönüşen Bilgehanemizin temelini atıyoruz. Güncel bedelle yaklaşık iki yüz elli milyon liralık bir yatırım gerçekleştiriyoruz. İnşallah çocuklarımızın yarınlarına imza atacakları sosyal ve kültürel etkinlikler içinde barındıran altı bin yüz metrekarelik inşaat alanımıza dersliklerimiz, kütüphanemiz, konferans salonumuz inşallah en kısa sürede tamamlayarak Ereğli'mize kazandırmış olacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle bu güzel eseri Ereğli'mize kazandırmak için gayret gösteren Hüseyin Oprukçu Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a Konyalılar adına, Ereğliler adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şimdiden Ereğlili hemşerilerimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ya Allah, Bismillah.